Merhaba, adım Özkan Oruç. Hüseyin Okan Merzeci Anadolu Lisesi'nden geliyorum. Geldiğimizde e, gerçekten çok mutlu olduk. Arkadaşlarımla beraber geldim, okul arkadaşlarım, sınıf arkadaşlarım. E, verilen yemekler gerçekten çok güzeldi. Konaklama üst düzeydi gerçekten. İşte yapılan sporlar vardı: futbol, voleybol, orienteering, okçuluk, işte masa tenisi. Birçok etkinlik yapıldı. Biz geldiğimiz için çok mutluyuz şahsen. Başka söyleyebileceğim bir şey yok yani <laughs> abi şimdi.
Merhaba arkadaşlar, e, ismim Berat Emir Saray. Cemile Hamdi Ongun M T A Lisesi'nden geliyorum. E, geldik buraya, ben böyle şeyler karşılaşacağımızı bilmiyordum. Evde oturacağız zannediyordum. Geldik, top sahaları vardı, parklar vardı, eğlendik. Şimdi turnuvamız var, turnuva maçı yapacağız. E, tenis maçları, satrançlar var. Çok güzel bir yer, çok güzel şeyler hissettiriyor. Bu kadar.